Добрый вечер. Можно оценить меня от 1 до 10?
Да, 10.
Можно оценить меня от 1 до 10? Можно оценить меня от 1 до 10? Можно оценить меня от 1 до 10? Можно оценить меня от 1 до 10?
9.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün kızlara farklı bir soruyla karşınızdayız. Daha önce beğendiniz. Bana kaç puan verecekler? Bu arada sizin puanınızı ne? Aşağıda belirtmeyi unutmayın onu da. Bir döneyim bakın bakalım kaç puan vereceksiniz. Bana siz olsanız kaç puan verirdiniz? Kızların puanını merak ediyorsanız hemen aşağıda, aşağıda değil videoya devam edince göreceksiniz zaten. Hadi o zaman hiç hız kaybetmeden videoya geçelim ve kızların puanını görelim. Devam. Yalnız ortadaki abla inanılmaz güzel ya.
А, не на английском, да?
<laughs> Как вас зовут?
Ульяна. Ульяна.
Настя.
Ulyana ve Nastya ile beraberiz arkadaşlar. Сколько тебе лет?
19.
19.
Мне тоже.
Yemin bittim ben ya. Ben şu an eriyorum ya. Можно оценить меня от 1 до 10?
Ну, 6.
6.
Да, 6.
6.
6 dediler, beni benden aldılar. Neyse devam. Спасибо большое.
Да не за что.
Мы можем поделиться этим на YouTube?
Ну, наверное, да.
Ну, да.
Как вас зовут?
Что?
Как вас зовут?
Алина.
Алина, сколько тебе лет?
20.
20 dedi, bizden soruları kazandı. Можно оценить меня от 1 до 10?
Что?
Можно оценить меня от 1 до 10?
9.
Почему 9?
Потому что я не диджей на тусовке.
İyi, o da bir şey. Как вас зовут?
Лиля.
Александра.
Александра. Сколько тебе лет?
21.
21.
20.
20. Можно оценить меня от 1 до 10?
Тебя?
Да.
10.
10.
5. Ну, под пиво пойдет, типа, ну понял?
Biri 10 diyor, biri 5 diyor. Nasıl bir ortalama bu ya? Почему?
Я просто вежливая.
Почему 10?
Я вежливая.
Вежливая?
Толерантная.
А то...
Tolerantı var diyor işte. Почему пьет?
Я переборчивая.
Мы можем поделиться этим на YouTube.
Конечно.
Yes.
O zaman спасибо большое. Пока. Можно интервью на YouTube?
Конечно.
А можешь курочку подержать?
Да. Kız mod kaldı mı? <laughs> Devam. Evet arkadaşlar, bu videoda herhangi bir kıza zarar verilmemiştir ve en ufak hakaret dahi edilmemiştir arkadaşlar. Burada kimseyi küçük düşürmeye ya da hani kötü göstermeye çalışmıyoruz. Biz elimizden geldiğince kaliteli, eğlenceli videolar yapmaya çalışıyoruz. Bunları röportajla yapmaya çalışıyoruz. Çünkü bizim burada hani bizi isteyerek çağırıyorlar bu parti organizatörleri, tamamen kendileri çağırıyorlar. Elimizden geldiğince güzel, akıcı, eğlenceli videolar yapmaya çalışıyoruz. Umarız videoları beğeniyorsunuzdur arkadaşlar. İdi сюда, давай. Давай, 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 давай. Evet, iki tane güzel kızla beraberiz, iyi mi şu an? O zaman video.
Это фото или видео? Festival, I think.
Как вас зовут?
My name is Diana.
Diana?
My name is Надя.
Надя. Сколько тебе лет?
20.
20.
20.
İkisi de 20 yaşındaymış. Можно оцени меня от 1 до 10.
Как ведущий? Как ведущего?
Да.
10.
10.
Да, ты веселый.
10.
Yalandan kim ölmüş?
За это платят? За это...
Почему 10?
Что-что?
Почему 10?
Мне нравится, что ты разговорчивый, веселый и дружелюбный.
İyi. Почему 10?
Потому что ты классный, хороший и вообще очень позитивный.
Hiçbir şey anlamadım bu arada. Artık çeviride göreceğiz bakalım neler çıkacak. Gitti bunlar. <laughs> Devam. Ve ayrıca arkadaşlar şöyle bir konu da var.
Biz buraya kimseyi temsilen gelmiyoruz. Bir ülkeyi ya da farklı bir şeyi temsilen gelmiyoruz. Bizi buraya insanlar iki utangaç olduğumuz için çağırıyor. Tamamen farklı bir marka algısıyla çağırıyorlar yani. Sizi bunu eleştirirken yanlış düşünüyorsunuz. Onu söylemeye çalışıyorum. Biz buraya iki utangaç adıyla geliyoruz. Ne farklı bir kurum ne de bir ülkeyi temsilen geliyoruz. Bunu unutmayın arkadaşlar. Biz tamamen insanları eğlendirmek için buradayız. Ve sizler için videolar üretmeye çalışıyoruz. Umarız bunları değerlendirirken biraz daha düşünceli olursunuz. O zaman videoya devam. Как вас зовут?
Юля.
Анастасия.
Evet arkadaşlar. O zaman yaşlarla devam ediyoruz. Сколько тебе лет?
18.
18.
İkisi de 18 yaşındaymış. Bizden soruları kazandılar o zaman. Gidiyor.
Убежала.
Можно оцени меня от 1 до 10.
Я тебя не... 8.
İyi. 8 dedi. Почему 8? Neden 8 verdiğini bile bilmiyor ya. Спасибо большое. Пока. Devam.
А что говорить?
Как вас зовут?
София.
София.
Катя.
Катя. Сколько тебе лет?
18.
18.
18.
Sınırı geç. Sınırı geçmiş ha. Можно оцени меня от 1 до 10?
Да, 10. 10.
Почему 10?
Очень классно все.
А мы можем поделиться этим на YouTube. Спасибо большое. Dur.
Добрый вечер, здравствуйте.
<laughs> Добрый вечер. Интервью?
Что?
Интервью.
Можно интервью?
А мы говорим по-русски.
Да.
Да, по-русски. Да.
Как вас зовут?
Хорошая вечеринка, нам все нравится вообще.
Как вас зовут?
А меня зовут Женя.
Женя.
Алина.
Алина, сколько тебе лет?
19.
19.
Можно оцени меня от 1 до 10?
Оценить?
Да, оцени меня. Да.
Оцени от 1 до 10.
Да.
Вас? Его.
Да. Arkadaşlar anlaşamıyoruz ya.
7.
Sen.
Да. Куда съемки?
Evet arkadaşlar, bugün kızlardan dedim ki bana puan verin. Puan verdiniz. Bari üstüne hani iyi puanlar veriyorsunuz. Sevgili olalım dedim. Yok dediler. Bir tane çıktı. Hani daha fazlasını ben de isterdim. Ama maalesef 7-8 puanları veriyorlar. Ama sevgili olmuyorlar. O da orası da ayrı konu. Umarız arkadaşlar videoları beğenmişsinizdir. Eğer bu tarzda videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Ve yorum atın. Bizden ne içerik görmek istiyorsunuz? Bunları da aşağıda belirtin. Eğer arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz aşağıdan abone olmayı ve videoya yorum atmayı unutmayın. Ve bu arada katıl butonu açıldı. Aşağıdan katıl butonuna basarak bize destek olabilirsiniz. Ve daha iyi videolar çekmemize yardımcı olabilirsiniz arkadaşlar. Hadi o zaman videoyu bitirelim. Bir sonraki videolarda görüşürüz.